Babam 12 sene Bediüzzaman Hazretleri ile sık sık buluşuyor ve görüşüyor ve orada kalıyor yanında. 1948'den 1960 ölünceye kadar. Onu hizmetleri için Ankara'ya gönderiyor babam.
Nasıl tanışıyorlar Bediüzzaman?
Şimdi babam tabii geliyor, hiç namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, bir şey yapmıyor. Hatta köyümüzde Hüsnü amca vardı, bizim komşumuz. Ona sordum. Ya biz dedi cevap veremedik. Bana ispat edin diyormuş, namaz kılayım. İspat edin, oruç tutayım. İspat edin, hep ispat. Tabii köyümüzde de bir mevlid oluyor o zaman. Bir komşu okutuyor ve Ahmet Fuat Güven isminde emekli bir öğretmen geliyor oraya. O mevlide. O da Bediüzzaman'ı tanıyor tabii. O da kim biliyor musunuz? Türker'le Berker İnanoğlu'nun amcası. Sonra onunla buluşuyor Mevlid'den sonra. Ona sorular soruyor babam. Sabaha kadar şey yapıyorlar artık. Orada ikna oluyor. Ve Risale-i Nur'ları senin diyor aradığın sorular bu kitapların içinde var diyor. Ve babam hemen başlıyor okumaya ve okuduktan sonra diğer arkadaşlarına da başlıyor bu sefer de. Bizim gibi değil yani. Hemen bak kardeşim, Allah var, namaz kılmamız lazım, oruç tutmamız lazım, şöyle yapmamız lazım, böyle falan. Hepsini anlatıyor babam. Devamlı anlatırdı yani herkese. Biraz iman mevzuunda. Ondan sonra tabii eski yazıyı da öğreniyor ve Üstad Hazretlerini ziyarete gidiyor. Önce 1947 yılında ziyaret ediyor. Sonra Eflani'ye geliyor. Sonra Bediüzzaman Hazretleri ve arkadaşlarını Afyon hapsine alıyorlar. Afyon hapsine aldıklarında babam tekrar ziyaretine gidiyor. Afyon hapsine. Tabii orada soruyor tabii. Kimseyle görüştürmüyorlar ama sen nesin? Ben diyor Eflani Çalışlar Köyü'nde muallimim diyor. Öğretmenim. Tamam diyorlar, görüş. Görüşüyorlar. Ondan sonra tekrar Eflani'ye döndüğünde hemen savcı, Afyon savcısı hakkında soruşturma açılsın diye Safranbolu savcısına şey yapıyor işte. Takibat açılmasını istiyor. O da çağırıyor babamı tabii ilk şeyde. Oğlum gençsin falan işte konuşuyorlar falan. O soruşturma açılmasına mahkemeye sevk etmiyor yani. Kapatıyor meseleyi. Ondan sonra babam tekrar gidiyor gene Afyon'a.
Afyon'a gittikten sonra tekrar görüşüyor Üstad Hazretleri. Sen kimsin? Gene aynı şeyleri söylüyor tabii. Tekrar Eflani'ye döndüğünde bu sefer de Afyon savcısı Afyon'u istiyor. Yani kendisi orada soruşturma yapmasını değil de kendisinin buraya celbedilmesini istiyor. Ondan sonra oraya celbediyorlar. Orada Afyon cezaevine girmiş oluyor o zaman. İşte Bediüzzaman Hazretleri ile orada kalıyorlar.
Suç sadece
Risale-i Nur okumak. Tek.
ilmi faaliyetlerde bulunmak.
Evet, o kadar.
Babanız rahmetli Menderes'le tanıştı mı?
Bilmiyorum onu. Herhalde tanışmadı belki de. Hiç bilmiyorum. Babamın tanıştığını tanışmadığını bilmiyorum ama Üstad Hazretleri tabii Bediüzzaman Hazretleri şeyi desteklemiş. Adnan Menderes. Tabii bizim köyümüzde de yani o zaman seçim olmuş ve komple Demokrat Parti.
Bugüne geldiğimizde siz de gündemi takip ediyorsunuz, yaşanılan tartışmalar. Ne düşünüyorsunuz cemaatler ve siyaset arasındaki ilişki konusu?
Cemaatlerin siyasete girmemesi lazım. Onu düşünüyorum. Yani dışarıdan destekleyeceksin. Yani biz yani şimdi ne babam o zaman Demokrat Parti. Demokrat Parti'den sonra Adalet Partisi'ni. Özal zamanında rahmetli Özal desteklendi ve son dönemde de Tayyip Erdoğan, AK Parti. O şekilde. Babam bölünmemesi için reylerin çok uğraştı yani. Aman bölünmesin, aman bölünmesin o zaman. Hani siyasi iktidara gelsin diye mesela Anavatan Partisi gelsin yahut da Adalet Partisi gelsin, Demokrat Parti gelsin, hiç bölünmesini hiç istemiyordu. İstemiyordu.
Cemaatler eğer siyaseti manipüle ederse, siyasi inisiyatifi ele geçirmeye çalışırsa durum nasıl olur? Ne sonuç?
Geçiremez ki, nasıl geçirecek yani siyaseti? İşte geçirebildi mi? Yok. Ne oldu?
Bu kime zarar verir? Siyasi partiye mi, siyasi iktidara mı, cemaatlere mi?
Cemaatlere evet zararı var tabii bu işin.
Ne tür zararlar verir?
Ya baksana, hizmet diyorsun şimdi şey yapıyor, hakim kalıyor bazı şeyler. Yani esas vazifesinden sapıp başka şeylere yani hani şimdi diyorsun hani iktidarı sahip olmak, iktidar olmak. Yani orası Euzubillahimineşşeytane ve siyaset demiş Üstad Hazretleri. İnşallah huzura kavuşur Türkiye yani böyle cemaatlerin çok zararı oldu yani bu işte. Çok büyük zarar oldu o çocuklara da, onlara da.
Hiç böyle bir şeye girmemeleri lazımdı ama maalesef girdiler, ne yapalım. Babam bir de şeye çok üzüldü yani bu Risale-i Nur'un sadeleştirme adı altında yapılan tahrifata çok üzüldü yani. Bu yüzden şekeri çok yükseldi. İnmiyor bir türlü. Kendi bu yolda çok çalıştığı ve şey yaptığı için yani ben bu yüzden diyorum yani felç oldu o. Bu yüzden yani. Kendi kanaatimi söylüyorum yani. Çok sinirlendi. Yani işte tanımadığı bir insandan çok iyi olarak bildiği bir insanın böyle yapmaları, ben şaşırdım yani. Neden böyle yapıyorlar ya? Bir türlü aklım ermiyor yani.